Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Pet Salon Tycoon'a devam ediyoruz. Yani arkadaşlar Pet Kuaför Tycoon'a.
Arkadaşlar öbür şey demedim.
Arkadaşlar ve yanımda Miraç var. Merhaba de Miraç.
Merhaba arkadaşlar. Öbür şey demedim abi iki. Birinci videoyu izlemeyenler izlesin bakın.
Bu arada benim 6405 liram olmuş, haberim yok.
Abi videoyu Yusuf'suz başladık. Yusuf'a selam iletiyorum.
Ben de arkadaşlar. Bu.
Uyumuyorsa tabii.
Aynen.
Uyuyorsa ne yapalım abi, izleyemez.
Yarın izleyebilir.
Doğru. Bizim kafamızı karıştırmadan biz birazcık akıllanalım. 2 dakika sonra. Tamam abi. Abi akıllandık biz, tamam.
Arkadaşlar akıllandık, akıllı falan, IQ falan olduğu için özür dilerim Miraç adına.
Abi bizim IQ kaç basıyor? Oğlum çekirge.
Arkadaşlar evet arkadaşlar geldik. Hu hu.
Abi. Abi.
Efendim.
Abi. Sana bir şey diyeceğim. Abi bunların adını da söyleyeyim mi?
De.
Çekirge sürüsü. O kadar geliyor abi sana. Oynar bir mahalle ortasında. Onların adı çekirge sürüsü. Rafadan tayfası.
Neyse arkadaşlar o konulara girmiyorum. Miraç.
Evet.
Ben şu anda zengin oldum.
Yusuf iyi ki bu videoyu izlemiyor. Şu an. Çünkü o da oynamak ister ve zengin olmak ister, değil mi?
Aynen.
Dünyadaki her çocuk zengin olmak isterdi. Ama olamazdı. Her istediği olmayacağını bilmesi gerekirdi.
Neyse Miraç. O konulara girmeyelim. Miraç. Benim
İstersen coğrafi dersine kadar gidelim. İşlemediğimiz konular.
coğrafi mi?
Ha, coğrafiye kadar.
Yok yok.
İster misin?
Yok vazgeçtim. Gitmeyelim coğrafiye kadar.
Diyor. Diyorsun ki zaten bize bu kadar yeter diyorsun.
<laughs> Yani.
Yani deme bana bana. Çünkü canım yani çekti.
Şöyle şuraya.
Yani değil, yahni çekti işte. Yani deyince aklıma yahni geliyor. Oh. Benden yahni olmaz. Kuru bastı olur. <laughs> Şey. Ha babam sınıfına gitti aklım. Dırın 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 dırın.
Miraç. Miraç hemen benim yere gel. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Bunu deyince hep aklıma kapanışın geliyor.
<laughs> Abi hemen bir benim yere gel. Ay, abi gel hemen benim yere beraber bakalım.
Tamam geliyor.
Fenalık bastı, bir sürü petler geldi.
Ay! Ay tansiyonum çıktı. Ah demek istiyorsun herhalde.
<laughs> Arkadaşlar çok değil mi yalnız?
Ah tansiyonum çıktı. Ah yapamayacağım.
<laughs> Gel koş koş. Şu yere bak.
Ah tansiyonum çıktı. Ah gerçekten çıktı benim.
<laughs> Çok yok mu?
Şaka maka tansiyonu çıkartıyor insanın.
Çok yok mu ya? Oğlum. Tövbe.
Tövbe estağfurullah. Ah.
Abi arda arda müşteri geliyor.
Ah müşteriler. Vay müşteriler. Ne istiyorsunuz benden?
<laughs> Ay. Ay. Yoruldum. Korktum. Korkuyorum.
Ah bir gına geldi bana.
Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldik. Neredesin?
Yani yeter artık. Bu ne? Ah orduyu toplamışsınız. Ah ordu. Ah tansiyonum çıktı. Ana!
Miraç'ım gerçekten de arkadaşlar.
Evet ben buradayım merak etme ben yaşıyorum.
Miraç ben niye daha küvet koyuyorum?
Çünkü sen varsın. Çünkü sen olsun. Sen durmadan küvet koyup asker çağırmışsın.
Anam.
Abi gerçekten buna hazır değilsin asker çağırmaya. Bundan emin misin asker çağırmaya?
Abi.
Abi emin değilsin sen.
Abi koş koş. Benim yer gene coştu. Uy.
Abi emin değilsin dedim.
Abi koş koş. 4 tane pet birden geldi. Ay bana bir şeyler oluyor.
Benim yere gel be. Dünyanın en tatlış, en muhteşem yeri.
Geldim.
Dın dın da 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 da. Nasıl?
İyi sayılır.
Da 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 da. Ba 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 ba.
Ben de arkadaşlar videodan sonra dükkanımızı kapatıp düzenleyeceğim buraları.
Benim yer nasıl şu an?
Sen yeriyim.
Ba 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 bi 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 ba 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 bi ba bi
Yani <laughs>
ba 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 bi ba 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 bi ba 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 ba.
merhaba aslan.
Aslan mı?
Aslan geldi.
Aslan kaplan. Aslan kaç. Para para pum.
Anam gene aslan geldi. Bana bir şeyler oluyor.
Açlı aslan kaç. Para para pum.
Arkadaşlar, evet arkadaşlar geldik. Merhabalar. Merhaba küçük.
Merhabalar, bana gına bastı çocuğum.
Arkadaşlar
Sana zahmet bu söyler misin çocuğum?
Arkadaşlar Miraç adına özür dilerim çocuğum dediği için ve de gına geldi dediği için Miraç adına özür dilerim.
Aa, çocuk uyuyor herhalde. İnsan bir teyze der ya.
<laughs> Oy. Ben bittim.
Aslan kaç. Para para bum. Aslan hala var mı?
Şu anda gitti ama gelir gene.
<laughs> Aslan kaç. Para para bum olmuş.
Şu anda bütün kuvvetlerde şey var. Pet.
Bütün küvetlerde hep onun sesi olur. Eti kraker, eti kraker.
Bütün kuvvetler de hep onun sesi olur. How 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 how. Bu ne?
Şöyle. Buyurunuz, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Ne olduğunu biliyorsun ama söylemiyorsun.
Anam. Gitmeyin. Hayvanlar kızdı.
Ne oldu? Dükkanı mı kapattınız?
Aynen. Şu anda. Ne?
Oğlum kızar hayvanlar. Diyor. Benim işim bitmeden burayı kapatamazsın diyor.
Neyse arkadaş.
Sen kimsin diyor.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bir videonun daha sonuna gelelim. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.
Görüşürüz ve bay bay. Bay bay.
Bu arada arkadaşlar Miraç adına özür dilerim. Tekrardan görüşürüz ve bay bay.